Hayatınızda akademik olarak kaygılandığınız ilk anı hatırlıyor musunuz? Veya geleceğinizle alakalı kaygılandığınız ilk anı? Ben hatırlıyorum ve işin kötü yanı o anı hatırladığım anı dahi hatırlıyorum. Yani gelecekle ilgili kaygılandığım ilk anı hatırladığım anı dahi hatırlıyorum. Ve bu ne zaman gerçekleşti biliyor musunuz? T Y T'de Türkçenin yirmi dördüncü sorusunu çözerken hayatımda ilk kez üniversite sınavına girmiştim ve inanılmaz kaygılıydım. Aklınız hayaliniz almaz. Türkçeyi çözüyorum, yirmi dördüncü sorudayım ve birden içimden böyle bir motor çalışmaya ve beni kaygıyla doldurmaya başladı. İçimden düşünceler akmaya başladı. Hassiktir, ben bu sınava hazır değilim. Öğretmenlerim hazır olduğumu düşünüyor. Türkçe'de dil bilgisinde problemlerim, eksiklerim var. Matematikte bir sürü problemim var. Ama öğretmenlerim yapıyorum zannediyor. Bir yıl boyunca onları kandırdım. Çevremdeki herkes iyi olduğumu düşünüyor. Ulan ben bu sınavdan iyi not alamayacağım. Öğretmenlerim beni ODTÜ'ye yolladı. ODTÜ'ye hiçbir zaman gidemeyeceğim. Onlar beni o kadar iyi bir öğrenci zannediyorlar. Oğlum ben ne yapacağım? Allah kahretsin. Aileme nasıl hesap vereceğim? İyi bir geleceğim olmayacak. İyi paralar kazanmayacağım. Rahat bir hayat yaşamayacağım. Hobilerime hiçbir zaman zaman ayıramayacağım. Ben böyle kaygılanmaya ilk ne zaman başladım? Tık. O an aklıma geldi. Hayatımda geleceğimle ilgili kaygılanmaya ilk olarak altıncı sınıfta başlamıştım. altıncı sınıfta. Birinci dönem birinci yazılıları açıklanırken matematik yazılısı sonucumu öğrendiğimde hayatımda ilk kez gelecekle ilgili kaygılanmaya başladım. Nasıl ya, altıncı sınıf gelecekle ilgili kaygılanmak için erken değil mi? Yüksek ihtimalle iki bin yirmi beşte pek erken değil çünkü çocuklar altıncı sınıfta etüde gitmeye başlıyorlar ama benim dönemimde erkendi. Benim dönemimde bayağı erkendi. Yani ben birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar inanılmaz bir öğrenciydim. Tüm notlarım yüzdü. Hatta en düşük notum olan matematikten bile doksan beş almıştım. Hatta direkt matematik ortalamam doksan beşti. Öyle bir öğrenciydim ya. Sonra altıncı sınıfa geçtim. Hayatımda bir şeyler oldu. Ne olduğu sorusunu hala kendime soruyorum ve çözemedim ama altıncı sınıfa geçtim. Bir şeyler değişti ve matematik sonucum açıklandığında on beş aldığımı öğrendim. Hayat bitmişti. Tam olarak böyle düşünüyordum yani. Hayat bitti. Sonra dedim ki hayır, çok iyi çalışacağım ve ikinci yazılıdan yirmi dört aldım. Tamam, üçüncü yazılı otuz üç aldım. Fen bilimleri on beş, yedi, kırk beş. Ve eve hiçbir belge almadan gittim. Karne günü okula gittim. Karneler dağıtılıyor. Karnem önüme bir geldi. Böyle yanıma baktım. En sağda pencerenin orada oturan bir öğrenciydim. Kafamı çevirdim. Herkesin takdir belgesi var. Önüme baktım. Herkesin takdir belgesi var. Arkamdaki çocuğun takdir belgesi var. Belgem yok. Ağlamaya başladım. Ve ben o döneme kadar okulum biter bitmez eve giden bir çocuktum. Hayatımda ilk kez eve gitmek istemedim. Hayatımda ilk kez okul bittikten sonra bir, bir buçuk saat kadar eve gitmedim. Ailemin haberi yoktu. Endişelendiler. Ama ben eve gitmek istemiyordum. Ayaklarım beni devamlı olarak geriye itiyordu. Korkuyordum çünkü. Ailemin vereceği tepkilerden, belgesiz olduğum için bana kızmalarından, Beni dövmelerinden, beni evden atmalarından öyle bir ailem mi vardı? Hayır. Ne annem, ne babam, ne ablam hiçbir zaman benim sınav sonuçları veya karnemle değerlendirilecek kadar önemsiz bir insan olduğumu düşünmediler. Anne, baba, abla iyi ki varsınız, sizi çok seviyorum. Ama işin kötü yanı, çevremdeki herkes öyle bir hayat yaşıyordu. Aileleri iyi kariyerlere sahip insanlardı yüksek ihtimalle. Babası mühendis, annesi diş hekimi, annesi mimar, babası bilmem ne falan. Çok iyi böyle statülü insanlardı. Ve bu insanlar çocuklarına vakit ayıramıyorlardı bütün gün çalıştıkları için. Veya eve geç geldikleri için çocukların evde tek kalmasını istemediklerinden dolayı çocuklarını birinci sınıftan itibaren etüte yollamaya başlamışlardı. Birinci sınıftan itibaren etüte çocuklarını yolluyorlardı. Birinci sınıf çocuk etütte ne yapıyor mu? Bilmiyorum. Bu sorunun cevabını hala arıyorum ama birinci sınıftan itibaren dershaneye giden insanlarla beraber okuyordum. Ve onların benden ileride olması çok normaldi. Çünkü benim gittiğim ortaokulda öyle korkunç bir sistem vardı ki öğretmenlerimin hepsi aynı etütte ders veriyorlardı. Ve sınıftaki herkese diyorlardı ki çocuklar bu konunun devamını etütte devam ederiz. Yani bir gün kesirleri işliyorduk. Sonraki derse geldiğimde bambaşka bir konu. Hocam etütte işledik. E benim ailem beni etüte yollamıyor. İşledik. E o dönem bende de kafa yok. Şikayet edemiyorum öğretmenlerimi. Fen dersine giriyorum, işledik. Yani Türkçe'de yapamıyor. Çünkü birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar bizim dersimize giren sınıf öğretmenimiz bize sadece kitap okuttuğundan dolayı Türkçem iyi. Tarih anlayabiliyorum. Ama inkılap daha doğrusu öyleydi adı. Ama matematik, fen lan yapamıyorum. Yapamıyorum. Çünkü çünkü adamlar işliyor o dersi ve geride kaldım. Ve ondan sonra altıncı sınıfla beraber benim gelecekle ilgili kaygılanmam başladı. Ve hayatı iyi yaşamanın tek yolunun o olduğuna inandım. Hayatı yaşamak, iyi bir yaşam edinmek, hobilerime ileride zaman ayırabileceğim bir hayata sahip olmak için yapmam gereken tek bir şey vardı. O da hayatımın önündeki gireceğim sınavların hepsine çok iyi hazırlanmak. Kendimi buna öyle bir inandırdım ki ne zaman sınavla alakasız bir şey yapsam suçluluk duymaya başladım. Oyun oynuyordum. Ulan niye oyun oynuyorsun salak, matematik yapamıyorsun ki, niye oyun oynuyorsun? Gitar çalıyordum. Çalma oğlum, matematik yap. Sınav yaklaşıyor. Tik tak tik tak. Devamlı içimde bir böyle alarm var. Sınav yaklaşıyor, sınav yaklaşıyor, sınav yaklaşıyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Y K S'ye girdim. T Y T Türkçeyi çözerken tüm bunlar tekrar aklıma geldi. Sınav bitti. Çok da iyi bir sıralama yapamadım. Çünkü Covid patladı ve ikinci dönem herkes eve kapandı ve ben evde çok iyi çalışabilen bir çocuk değildim. Genç değildim ve Eve kapandıktan sonra tamamını hayatımın oyun oynamaya ve internetten para kazanmaya adadım. Ve sonra ikinci dönem hiç çalışmadığım ve öğretmenlerimi çalışıyormuşum gibi kandırdığım için günün sonunda sınavdan herkesin benden beklediği sıralamayı yapamadım. Üniversiteye geçtim. İçimde hala kaygı vardı. Hayatın ciddileştiğini hissetmiştim üniversiteye geçtiğimde ki bence çok erken. Üniversitede hayatla ilgili kaygılanmak, emin olun erken. Üniversitede iyi bir öğrenciydim. Yani üç nokta yedi falan ortalamam vardı benim. Harbiden iyi bir öğrenciydim. Sonra bir noktada bir şey düşündüm üniversitede. Bu benim yolum olmayabilirdi ya. Bu benim yolum olmayabilirdi. Bu soruyu kendinize hiç sordunuz mu? Aslında tüm bu Başocast'in ana olayı bu. Size sormak istediğim şey bu. Bu sizin yolunuz olmayabilir mi? Yarın Y K S'ye gireceksiniz. T Y T olacak. Yüksek ihtimalle çok kaygılanacaksınız. Veya ortaokul, liseli kardeşler. Bugün karne aldınız. Yüksek ihtimalle yani iyi bir karne de almış olabilirsiniz. Kötü bir karne de. Belki kaygılısınız, üzgünsünüz, belki mutlusunuz. Bu sizin yolunuz olmayabilir mi ya? Özellikle bu kadar kaygılanıyorsanız. Hı? Bir şey size bu kadar kötü hissettiriyorsa. Bu sizin yolunuz olmayabilir mi? Yani bir şeyler her kötü gittiğinde size korkunç hissettirecekse, en kötü anda bile keyif alarak bir şey yapamıyorsanız, en kötü anda bile bir şeyleri düzeltmek için heyecanlanmıyorsanız, bu sizin yolunuz olmayabilir mi? Çevreniz sizi biraz fazla etkilemiş olabilir mi? İşte ben bunu fark ettiğimde üniversiteyi bıraktım. <laughs> Antalya'da bir gün Arap suyunda bir evde sınava işte hazırlanıyordum. Önümde notlar devamlı çıkarıyorum falan. Bir laptop açık önümde. Kalemi fırlattım. Bu benim yolum olmayabilir mi dedim ve babamı arayıp dedim ki alo, ben okulu bırakıyorum. Eve döndüm ve Başo kanalını açtım. Bu sizin yolunuz olmayabilir mi? Hayatta yapmaktan en keyif aldığınız şeyi düşünün ya. Hiç o yapmaktan keyif aldığınız şeyden para kazandığınız ve hayatınızı bununla idame ettirdiğiniz bir hayat düşündünüz mü? Çok mu romantik geliyor kulağa? Bu fikrin saçma geliyor olması çevrenizin sizi çok etkilemiş olmasından dolayı olabilir mi? Hayatınızın yaklaşık on iki yılı boyunca birilerinin size hayır, iyi bir hayat yaşamak istiyorsan kitaplara para vermeli, öğretmenlere para vermeli, özel ders almalı, eğitim kurumlarına para vermeli, bir de üzerine sınava para vermeli, oradan çıkmalı, üniversiteye geçmeli, üniversitede para harcamalı, üniversitede kitaplara, notlara para vermeli, ondan sonra yüksek lisans yapmalı, ondan sonra işe başlamalı ve tüm bu süreç boyunca ailenin sana harcadığı paranın belirli bir yüzdesini bile kazanamamalısın demesinden kaynaklanıyor olabilir mi bu fikrin bu kadar romantik gelmesi? Belki de senin yolun sınava hazırlandığın bir yol değildir. Belki de senin yolun bundan geçmiyordur. Belki de sınavla değerlendirilmeyecek kadar önemli bir insansındır. Çok mu romantik geliyor hala? Bazen bu konuyla alakalı çok fazla yorum alıyorum. Ben İnsanlara siz değerlisiniz, siz şanslısınız ve siz önemlisiniz dedikçe bazen klip kanalında özellikle şey yorumları geliyor. Bu çok romantik bir bakış açısı. Nah romantik bir bakış açısı. Milyarlarca ihtimal vardı oğlum. Hayata gelmen için milyarlarca ihtimal vardı. Bir kabilede doğabilirdin. Bir çölün ortasında doğup bir yaşını görmeden ölebilirdin. Çöpe atılmış bir bebek olabilirdin. Suya, yemeğe erişemeyen, eğitime erişemeyen bir insan olabilirdin. Şu an bulunduğun konumda bulunmak için çevresindeki üç insanı öldürecek milyonlarca insan sayarım. Bulunur yani. İnsanlar botlarla ülkesini falan terk ediyor. Boğulma riskini göze alarak. Bu durumda olabilirdin. Ama değilsin. Bu şanslı olduğun anlamına gelir. Bu hayatın bir lütuf olduğu anlamına gelir. Ve bu denemen gerektiği anlamına gelir. Sınav, evet belki önemli bir şey olabilir hayatınızda. Ama geleceğinizi belirlemeyecek. Bu hayatta her şey olacağına varır. Şu an bulunduğunuz durumda olduğunuz gibi. Olacak olan neyse yaşandı ve şu an bulunduğunuz kişisiniz. Ve bundan sonra da böyle olacak. O yüzden bu kadar korkmayın. Evet, kaygılanmak normal. Çünkü yıllar boyunca size sınavın bir şeyleri değiştireceğini ve hayatınızın tam anlamıyla gideceği yolu belirleyeceği söylendi ama öyle değil. Öyle değil ve hiçbir şey için de geç kalmadınız. yirmili yaşlarda sınavdan kötü sonuçlar aldığı için hayatın bittiğini düşünenler, hiçbir şeyin toparlanmayacağını düşünenler, hayır. Dünyanın en başarılı insanlarına bakın. Yani gerçekten bir şeyler başarmış insanlara, büyük komutanlara bakın. İlk başarılarını kaç yılında yapmışlar? İşte bunları bir düşünün. Tamam mı? Ve ardından yapmayı sevdiğiniz şeyi düşünün. Bulunduğumuz çağda, iki bin yirmi beş yılında artık bir şeyler başarmanız için ihtiyacınız olan tek şey iyi bir fikir. Yapay zeka bugün neredeyse her şeyi yapabiliyor. Her şeyi. Tek ihtiyacınız olan iyi bir fikir ve harekete geçmek. Harekete geçmekten çekinmeyin. Yahu bunu Kur'an bile söylüyor. Bir işi bitirince diğerine koyulun. İnşirah suresinde geçer bu. Harekete geçmekten çekinmeyin. Korkmayın. Ve kendinizi tek bir alanla sınırlandırmayın. Size belki de sınav tek çare gibi geliyor olabilir. Yarın sınava gireceksiniz. Yıllar boyu verdiğiniz emeğin sonuçlarını alacağınızı düşünüyorsunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur ama tek yol bu değil. Bunu bilin ve buna göre o sınava girin. Aynı zamanda karne alan arkadaşlar, iyi de olabilir, kötü de olabilir. Sizin değerinizi bu belirlemeyecek. Hiçbir şekilde ne maddi değerinizi ne manevi değerinizi sizin karneniz belirlemeyecek. Bundan emin olun. Yani iyi bir karne almak çok zor bir şey değil. Nereden mi biliyorum?
Lise birde gittiğim özel eğitim kurumunda yirmi kişilik sınıfın sınavlarına arkadaşım Berat'la beraber girip geri kalan sınıfın sınavlarını biz dolduruyorduk. Bizim sınıfın not ortalaması doksan üçtü. Ve sınıfın büyük bir kısmı okula gelmiyordu yani. Öyle iyi bir karne almak zor bir şey <laughs> değil diyorum. Öyle bir yerde okudum yani. Burslu okuyordum bir de orada ben. <clears throat> Değerinizi bu belirlemeyecek. Hayatınızdaki değerinizi belirleyecek çok daha farklı şeyler var. O yüzden sevdiğiniz şeyleri yapmaktan çekinmeyin. Sevdiğiniz şeyleri yapmak size toksik eğitim kültürünün dayattığı şekilde kötü ve suçlu hissettirmesin. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Bundan da para kazanabilir. Bundan da bir gelecek inşa edebilirsiniz. Gelecek inşa etmenin tek yolu eğitim değil. Artık kaygılanmayı ve korkmayı bırakın. Hayatta yeni bir devir, yeni bir dönem başlıyor. Ve yıllar öncenin eskimiş, püskümüş gelecek kurma yöntemlerinden artık kurtulun. Geleceğinizi kurmanın çok daha farklı bir yolları var. Ve ben bu noktada canlı bir örneğim. Ben şanslı değilim. Sadece denemekten hiçbir zaman korkmadım ve çekinmedim. Gerçekten şanslı biri değilim. İnsanlar böyle içerik üreticileri insanlara kalkıp işte bakın hayatı yaşamanın farklı yolları var dediğinde e, sen şanslı olmuşsun diyor. Nah şanslıyım ulan. sekiz yaşımdan beri internette içerik üretiyorum ben. Birileri sekiz yaşından beri sınava hazırlanıyor. Ben sekiz yaşımdan beri internette içerik üretiyorum. Anladınız mı? Bir şeyleri yapmak, bir şeylere başlamak için geç kalmadınız. Sevdiğiniz bir şey varsa, bundan bir gelecek kurabileceğinize inanıyorsanız, içinizdeki saçma sapan yıllardır size bastırılmış kaygının susturun. Ve harekete geçmekten korkmayın. Çünkü her şey olacağına varır. Ve belki de sevdiğiniz şeyle bir hayat kurabilirsiniz. Gelecekle ilgili kaygılanmak normal bir şey. Herkes kaygılanıyor. Ama korktuğunuz kadar kötü olmayacak hiçbir şey. Bunu söylemem gerektiğini düşündüm. Bununla alakalı konuşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü birilerinin bunu söylemesi gerekiyor ya. Bana bunları söyleyen kimse yoktu ve benim içim içimi yedi yıllarca. Ama karşınızda canlı bir örnek var en azından. Değerlisiniz. Bunu söylemem gerektiğini ve bunun burada kalması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu Başocast'i o yüzden kaydettim. Ayrıca evet, perde açık. Çünkü bu kayıt kapandıktan sonra Agartha'ya gideceğim.